Türk'üm, doğruyum, çalışırım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdum ol, milletime sırtımdan çok sevmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yola, gösterdiğin hedefe, durmadan geleceğime ant içerim. Varlık, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bizim bayramımız bu gelen bizim bayram yükseldi bak yirmi üç Nisan.
Bir dakika, Evladım sesini daha duysun, bak arkadaki abiler duymuyormuş. Hadi bakalım. Başla.
Bizim bayramımız bu gelen bizim bayram yükseldi bak önümüz yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Savaşa ve barışa bu meclis karar verdi. Yaptığı devrimlerle ulusa onur verdi.
Ulusun sorunları burada tartışıldı. Kör düğümler çözüldü, tüm zorluklar aşıldı.
Dünya uluslarına en bizim günümüz. Bugün yirmi üç Nisan en aydınlık günümüz. Feda olsun ulusa, gerekirse canım da, ataların özkanı savaşıyor kanımda. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce haftalarca çalıştı için için. Toplandı ilk defa Millet Meclisi, yükseldi dünyaya Türklüğün sesi.
Birinci görevim. Birinci görevim. Türk Cumhuriyeti'ni. Türk Cumhuriyeti'ni. Dünya durdukça. Dünya durdukça. Korumak ve savunmaktır. Korumak ve savunmaktır. Varlığımı ve geleceğimin tek temeli budur.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Erzurum'da Sivas'ta yap, yapıldı toplantılar. Yurdu kurtarmak için alındı çok kararlar.
Şiir konusu bayrak.
Ey mavi gökleri, beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. En sevdiğim yemek köfte. En sevdiğim hayvan kuş.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Yeniden dünyaya gelseydim kuş olmak isterdim. Neden? Çünkü hem kuşlar uçuyor hem de çok serbestler. O yüzden kuş gibi olmak isterdim ben de.
Sana benim gözümle bakmayanı mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Kuş çok serbest. Bir de hiç kimse karışmıyor. Kuş istediği yere uçuyor, istediği yere. Ben uçunca bayrak gördüm. Keşke ben de öyle olsam. Ben uçunca bayrak gördüm, sen öyle. Ama insan doğmuşum, kuş değil.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şey. Yeryüzünde yer ver. Nereye gitmek istersen söylesene oraya.
Bizim bayramımız bu gelen bizim bayram yükseldi bak yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım gel gidelim dönelim. Bir teşekkür bizlere bu günleri verelim.
Harika.
Bir daha.